Tek şey gördüğünüz bu beton duvar.
Aynen. Daha güzel.
Bir plan geldi. Daha önce böyle bir şey yapmamıştık. Şu an herkes son derece heyecanlı.
Bunlar.
Birçok şeyi riske attık. Günlerden beri bunun için hazırlanıyoruz ve artık her şeyin planlandığı gibi gitmesi için dua ediyoruz. Artık korunaklı bölgede mutlak sessizlik istiyoruz.
Tabii.
on, dokuz, sekiz. Bir diskimizi mi patlattık? Evet. Tamam. Bir diskimizi patlattık. Motoru ateşlemeyi başaramayacağız. Bugün test olmayacak.
Isı iki X projesi yirmi dört saat içinde ikinci kez durma noktasına geldi. Gönüllülerden oluşan ekip, aksiliklerin projenin sonu olmasından endişelenmeye başladı.
Adım adım test ediyor, test ettikçe adım atıyoruz ama adım atamazsak da bir yere gidemeyiz.
Tüm ihtimaller aleyhlerine olsa da öncü ekip moralini bozmadan yeniden işe koyuluyor.
Söküp hangara götürecek, sorununu halledecek, yerine koyacak ve tekrar ateşleyeceğiz.